Dağlara buğdaylar serpin. Müslüman ülkede kuşlar aç kaldı demesinler. Sadece Yenişehir'deki sokak canlıları değil, yaban hayattaki hayvanları da beslememiz gerekiyor muhakkak.
Kesinlikle başkanım, evet.
Şimdi bu bölgelerde özellikle geceleri yaban hayvanları geliyorlar. Köye yakın yerlere gelip karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Biz de işte bir nebze olsa katkı yapabilir miyiz onlara, karınlarını doyurabilir miyiz? Derdimiz o.
Bu sefer gerçekten çok güzel oldu. Yani hayvanseverlik sadece yol kıyılarında beslemeyle, sokak hayvanı beslemeyle olmuyor başkanım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah. Bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Bugün Günece, Gökçesu, hatta Bilecik sınırlarına girdik.
Evet, girdik çıktık.
Erkoca, Çamönü.
Evet. <laughs> Ve çok güzel.
Ee, çok da güzel oldu.
<laughs> Evet.
Hem güzel bir doğa bizi karşıladı.
Çok cana inşallah ulaşabileceğiz sayenizde.
Estağfurullah.
Destekleri, birçok insanın desteğiyle çok çok teşekkür ediyorum başkanım.
Sizlerin, sizlerin de sayenizde.
Çok sağ olun.
Estağfurullah, ne demek. Ağırsa verin bana. Hayvanseverlerimizle birlikte Yenişehir'de Günece, Gökçesu, Bilecik, Erkoca, Çamönü sırtlarında yaban hayvanlarımızı besledik. Onların da biliyorsunuz yaşam hakkı var. Elimizden gelen gayreti hep birlikte gösterdik. Gelmişken de gelelim dedik köyümüze, bir çay içelim, sohbet edelim.
Başkanım, daha önceki yıllarda biz bunun için birçok defa müracaat ettik ama hep bize öteleme yapıldı. Ama sizinle birlikte biz başladık bu işe.
Evet.
Siz olmasanız, siz öncülük etmeseniz zaten biz de...
Evet, arkanızdaki ekibe gerçekten de çok teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar.
Arkanızda olan, size yardımcı olan bütün herkese çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun. Ben de onlara teşekkür ediyorum.
Hadi görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Her şey için teşekkürler.
Tamam. Yine böyle bir etkinlikte görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hadi Allah'a emanet olun.